Selamun aleyküm saygıya sevgiye değer can dostlar. dört Kasım iki bin yirmi üç günlerden cumartesi, gecenin başında söylemiştim. Bugün çok eğleneceğiz canlar diye. Bazen hissederim böyle güzel olacağını günün gecenin başında. Maşallah diyoruz. Gümüşler, izmaritler, istavritler ölmeyi unutmuşlar diyoruz. Kelle gibi, tabanca gibi derler tabiri caizse. O zaman ne diyoruz canlar? Bizde kalın, balıksız kalmayın. Daha iyileri, daha güzelleri siz değerli dostların olsun. Takım bilgisi de vereyim canlar. Caroline sistem, şeytan oltası elli santimlik sıfır on iki beden misina, ucuna on bir numara tek iğne, yemimiz karides, kurşunumuz üç gram kıstırma kurşun. Balık iskele diplerinde yaklaşık bir metrelik derinlikte alınmıştır. Yani ipi bir metre saldık. Yaklaşık orta sula balığı bulduk. İzmaritler dipten geldi. Gümüşler, istavritler orta sudan. Mera derinliğimiz ortalama üç metre. Gelen balık mesafemiz bir buçuk metrelerde falan geldi. Umarım ki anlaşılır olmuştur. Biraz dolambaçlı anlattık ama sevgili dostlar, bilgi aktarımını düzgün yapmak lazım. Yeni av heyecanımız Caroline sistem yemli tek tek istavrit izmarit. Mutluluk budur. İstavrit candır, gerisi heyecandır sevgili dostlar. Bizde kalın, balıksız kalmayın. Rabbime emanet olun, cansınız.